Merhabalar. Yaptığım bir altıgen hırkayı paylaşmak istiyorum sizinle. Ben bunu Alize Angora Gold ipi kullandım. Batik bir iple yaptım. Yine lastik kısımlarını da Alize Angora Gold düz iple yaptım. Şuradan da görüleceği üzere hep ön sıradan olmak üzere e, trabzanla yaptım. Ben bu e, bluzu, şey ceketi. Şimdi ben sadece bunun sayılarını vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi burada alttan başlıyoruz. altı tane e, ikili trabzanla altı parça yaptık. Bunun bu sırasını bu sırasını bir kenarında doksan altı ilmek olacak şekilde yaptım. İki parçasını ayrı ayrı yaptıktan sonra bu parçaya, bu kısma kadar olan parçaya bir tane ip gitti. Aynı şekilde karşı tarafında da bir tane ip gitti. Sonra uzatmaları için de bir ip daha gitti. Yani üç adet batik ip gitti. Kenarlarına da bir tane batik daha gitti. Toplam dört tane iple yaptık. Şimdi bu kollara geldiğimizde bakın şu kollarda buraya kadar geldikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıra yapmışım. Bu sekiz sırayı yaparken ilk baştan itibaren on sıra, ikinci sırasında on sıra yapıp on bir ve on ikinci ilmeği bir arada alaraktan biraz eksiltme yaptım. Bir sıra eksiltme yaptıysam bir sıra düz ördüm. Bu şekilde kolları yaptım. Alt kısmına gelince yine alt kısmında da bu da boyunuza göre değişir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra yapmışım. on sıra yaptıktan sonra yani on sıralık bir uzatma yaptım alt kısma. Şu e, yakasında ise yakasında ise bu öne de e, geçiyor. E, iki parçayı birleştirmeden önce bir, iki, üç, dört, beş, altı e, sıra her iki taraftan da Pardon, altı sıra e, bu yanlardan her iki taraftan, sonra arka ortasında da e, yine bir, iki, üç, dört, dörder sıra e, örerekten e, uzatma yapmış oldum. Bu da e, değişik hafif bir kışlık ceket e, oldu. Şimdi bunu ben e, ütülemeden önce e, bir güzel Angora Gold'u yıkadım. Yıkadıktan sonra ip biraz daha boyuna veriyor. Sonra da biraz buharlı ütüyle ütüleyip bu hale getirdim. Benim bedenim kırk iki, verdiğim sayılarla kırk iki bedene uygun bir hırka oldu. Başka videolarda görüşmek üzere.